Bugün daha iyiyim, daha enerjiyim, kendimi daha iyi hissediyorum. Eklem ağrılarım falan gitti. Bir tek kulaklarım ağrıyor çok. O da geçer diye tahmin ediyorum. Antibiyotikti, haptı, şuydu buydu içiyoruz. Her ne kadar sevmesem de ama daha enerjiyim. En azından dediğim gibi elimi, kolumu, ayağımı daha rahat hareket ettirebiliyorum. Dün bir video sözü vermiştim. Çekemedim. Gerçekten çok denedim ama bir önceki videoyu izlerseniz konuşurken bile çok yutkunarak konuşuyorum böyle. Çünkü suyu içerken bile zorlanıyordum açıkçası. O yüzden kendimi daha fazla zorlamak istemedim. Bugünkü konumuz namı diğer uzman vizesi. Yani kendi aramızda 19C dediğimiz arkadaş. Şimdi bakın, uzman vizesiyle bugün Almanya'ya gidebiliyorsunuz demek. Eğer siz herhangi bir alanda sigorta geçmişine sahipseniz, örnek veriyorum, inşaat işçisi olarak çalışmışsın ve bununla ilgili bazı belgelerim var. Sigorta geçmişin de inşaat işçisi olarak yatmışsa inşaat işçisi